Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem malzeme açısından az hem lezzetli hem de hafif bir tatlı tarifi paylaşacağım. Portakallı zebra muhallebi çok kolay ve çok lezzetli. Buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Muhallebimin yapımına 2 tane tencere ayarlayarak başlıyorum. 4 su bardağı sıkma portakal suyunu bir tencereye, 4 su bardağı da sütü bir tencereye alacağım. Gördüğünüz gibi klasik su bardaklarından kullandım ölçü olarak. Şimdi diğer malzemelerini katmaya başlayacağım. Sütlü olan muhallebimin içerisinde 5 yemek kaşığı şeker, 3 yemek kaşığı nişasta kullanacağım. Nişastanın buğday ya da mısır nişastası olması hiç fark etmez. Elinizde ne varsa onu ilave edebilirsiniz. Bir pakette vanilya atacağım ve hemen böyle çırpacağım. Güzelce böyle o nişastayı tamamen açacağım. Sütlü olan muhallebimin malzemelerini ekledim. Hemen portakallı olan muhallebimin malzemelerine geçiyorum. 3 yemek kaşığı nişasta ilave ediyorum. Mısır ya da buğday nişastası, elinizde ne varsa herhangi biri olur. Şeker attığım bölümü çekmeyi unutmuşuz. Kusura bakmayın, sonradan fark ettim. Nişasta açılana kadar güzelce karıştırıyorum ve iki tenceremin birden altını kısık ayarda yakıp beraber karıştırmaya başlıyorum. Tenceremin biri ilk başta değişik, sonra değişik, onu da dikkatinizi çekmiştir. Tenceremin kulbu koptuğu için başka bir tencereye transfer etmek zorunda kaldım. Bakın, portakallı olan muhallebim gayet güzel pişti ve kaynamaya başladı. Artık altını kapatacağım. Diğer muhallebini de hemen tenceresini değiştirip kıvamını sizlere gösterip videoma devam edeceğim. Hemen sütlü olan muhallebime kaynadı. Bakın güzelce bir kıvam aldı. Yarım yemek kaşığı tereyağını ilave edip o tereyağı eriyene kadar böyle karıştıracağım. Onun da altını kapattıktan sonra kek kalıbı kullanacağım ben kalıp olarak. Dilediğiniz kase de olabilir, kullanabilirsiniz. Biraz su döküp içerisine her yerine gelene kadar çalkalayacağım. Bunu yapalım ki çıkarırken kolay olsun. Ben yine muhallebilerimi ara ara böyle karıştırdım. Biraz ılınmasını bekledim. İlk sıcağının çıkmasını bekledim. Küçük bir kepçe yardımıyla bir portakaldan bir sütlüden sıra sıra böyle döktüm. İstediğiniz sırada dökebilirsiniz. Böyle ikişer minik kepçe dökerek kat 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 devam ettim. Kullanmış olduğum kalıp 26 santimlik bir kek kalıbı. Dilerseniz minik kaselerde, fincanlarda bu muhallebiyi servis edebilirsiniz. Gerçekten minik fincanlarda Hindistan ceviziyle falan süsleyerek çok lezzetli, çok güzel bir görseli oluyor. Kat kat dökme işlemine devam ediyorum. Tamamen muhallebilerim bitene kadar böyle sıra sıra gideceğim. Sıra sıra giderseniz o zebra görüntüsünü güzel bir şekilde, rahat bir şekilde alabilirsiniz.
Tüm malzemeleri sıra sıra döktükten sonra artık öbür detaylara geliyoruz. Aslında yapması çok kolay ama bazen kalıptan çıkmayabiliyor. O yüzden dikkat edilmesi gereken şeyleri tek tek sizlere aktarıyorum. Özellikle yapılması gereken şey üzerine bir tabak kapatmak. Tabak kapatıp kendi buharında soğumasını sağlamak ki kalıptan rahat çıksın. Tamamen soğuduktan sonra dolaba kaldırmak. Benim bu tabak büyük geldi, sonra tabağı değiştirdim. Tabak dolaba o şekilde sığmadı. Hemen çıkarttıktan sonra da şöyle parmağımla bakın bastırıyorum. Çıkıyor mu diye kontrol ediyorum. Evet, bu işlemi yaptıktan sonra üzerine bir miktar Hindistan cevizi serpiştireceğim ve koyacağım tabağı üstüne kapatıp ters çevireceğim. Yavaşça yaparsanız hiçbir şekilde bölünmeden, kırılmadan, çatlamadan rahatlıkla çıkartabilirsiniz muhallebinizi. Kalıbım olduğu yerde şöyle bir hafif salladım ve yavaşça çektim. Hiçbir şekilde dağılma, bozulma olmadı. Bakın gayet güzel de bir görseli oldu. Görseli yetiyor zaten lezzetinden ziyade. Hemen sizlere üzerine de biraz Hindistan cevizi döküp dokusunu göstermek istiyorum. O böyle kestiğimizde o hafif sallanan dokusuyla, çatalı vurduğunuz o kaymak gibi akan dokusuyla sizlere görsel bir şölen sunmak istiyorum. Benim kalıbım biraz kalın tabii ki. Kalın olduğu için böyle dik durmadı, yan yattı. Servis ederken sıkıntı değil. Daha ufak kalıplarla da yapabilirsiniz. Yeter ki o görselliği alalım. Hiçbir şekilde dağılma yapmıyor. Bakın çatalla güzelce keserek alabiliyorsunuz. Jölemsi o güzel kıvamıyla gerçekten favoriniz olacak. Umarım tarifimi ve videomu beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.